Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Dersu samine aşere min Muğni'l Tullab. Muğni Tullab'ın on sekizinci dersini Külliyat-ı Hamse'yi okuyoruz. Dedik les mufred var, muellef var. Mufred kulli var, cüz'i var. Kulli zati var, aradi var. Kulli zati aradi tarif ettik, öğrendik. Şimdi zatinin aksamlarına geçiyoruz. Zatinin kaç kısmı var? Ve her kısmın tarifi ne? Diyor ve zatiyyu. Zatiden murad nedir? Kad sebeka beyanu ma huvel muradu minhum. Zatiden murad ne olduğu geçti. Yani ne demek? Zatiden mane e, lugavi şey'un mensubun ile zat murad değil. Ya zatiden e, aradi olmayan şeyi alırız. Veyahut da haric olmayanı alırız. Diyor zatiden murad ne olduğu geçti. Bir daha onun üzerine konuşmayalım. Ve huve zati yenhasiru fi selaseti aksami. Üç kısım. Cinsin ve nev'in ve fasl. Cinsin ve nev'in ve faslın mecrur okuruz. Selaseti aksama bedel ederiz. Cinsin ve nev'in ve faslun mahzuf bir müptedayı ne ederiz? Haber ederiz. Peki selasetu aksama munhasirdir dedi. Bu inhisarın illeti nedir? Diyor li'ennehu. Çünkü ne? Zati. İmma maqulun fi cevabi ma huve bihasebi şirketi fakat. Ya ma huve cevabında gelir bihasebi şirketi fakat. Sade şirket hasebiyle gelir. Ne demek sade şirket hasebiyle gelir? Yani ma huve ile en az iki kişiden sorulduğu zaman gelir. Bir kişiden sorulduğu zaman gelmez. Ve huvel cinsu. Bu zatı ki sadece şirket hasebiyle mahve cevabında geliyor. Bu zati nedir? Bu zati cinstir. Oldu mu? Ev fi cevabi mahve bihasebi şirketi vel hususiyeti ma'an. Hem şirket hasebiyle gelir, hem hususiyet hasebiyle gelir. Ve huvel nev'u. Bu da nev nedir?
Nedir?
Ev mevkulun fi cevabi eyyü şeyin huve fi zati. Ma huve değil de eyyü şeyin huve fi zati cevabında gelir. Ve huvel fasıl. Bu da nedir? Fasıl. Şimdi burada birkaç noktaya dikkat edelim. Şimdi şirket hasebiyle ma huve cevabında gelir. Biri derse şirket en az iki kişi. İki kişiden ma huve ile sorulmaz. Ma huma ile sorulur. İkiden fazlaysa ma humla sorulur. sorulur. Ma hunne ile ne yapılır?
Hem fi cevabi mahuve diyor, hem bihaseb şirketi fakat. Biz diyoruz mahuve bir şeyin tamam mahiyetinden soru sormanın e, neydir artık tercemesidir. Mahuve demek eğer bir işten soruluyor ise o şeyin tamamı mahiyetinden soruluyor. İki kişiden soruluyorsa o iki kişinin tamamı mahiyeti müşterekesinden ne oluyor? Soruyor. Artık mahuve suale ani zattan ibarettir. Yani bir şeyin hakikatinden, tamam hakikatinden veya iki şeyin tamamı müşterek hakikatinden soru sorma anlamına gelir artık. Yoksa mahuve mufred-i müzekkerin hususi murat değil. Şimdi şirketi fakat hasebiyle gelir ne demek? İki kişiden sorulduğu zaman geliyor. Yoksa birden sorulursa gelmez. Ve huvel cinsu. Bak huve marife, el cinsu marife hasıl ifade ediyor. Böyle bir zati cinstir. Cinsin gayrisi değildir. Ev fi cevabi ma huve bihasebi şirketi vel hususiyeti ma'an. Hem şirket hem hususiyet itibariyle ne oluyor? Mahve cevabında geliyor. Şimdi bir de ise çelişki var. Hem şirket hem hususiyet. Zeydun ve Amrun mahuma. Zeydun mahuve. Hem iki kişiden sorulacak hem bir kişiden sorulacak. O zaman ne gelir? Bu zati cevabı da gelir. Öyle anlaşılır. Halbuki öyle değil. Biz diyor burada ma'an, mana müştemi'an değil. Ma'an mana cemi'an. Yani bir şirket hasebiyle de gelir. Hususiyet hasebiyle de soru sorulursa mahve ile gelir. Ma'an burada cemi'an manasındadır. Anlıyorsun değil mi? Buradaki maiyet, ma'dan murad maiyeti zamani, içtimai zamani için değil. Anlıyorsun değil mi? Yoksa bir anda hem şirket hem hususiyet hasebiyle gelmez. Ev mâkulun fi cevabi eyyü şeyin huve fi zatihi ve huvel fasl. Bu sefer ma huve değil, eyyü şeyin. Şimdi eyyü şeyin demek o şeyi ağyarlardan temiz eden demek. Eyyü şeyin huve. Bildin değil mi? Eyyü şeyin huve demek yani bunu ağyarlardan temiz eden nedir? Şimdi ağyarlardan temiz eden zati de olabilir, natık gibi. Fasıl. Aradi de harici de olabilir, dahak gibi. Ha fizati deyince ha o şey ki mesela el insanu eyyü şeyin huve fizati. Yani insanın zatiyesinden olup hakikatinden olup insanı ağyarlardan temiz eden nedir? Natık dersin.
Bildiniz değil mi? Bak ve huvel faslu ve huvel nev'u hepsinde mübteda haber marife getirmek suretiyle hasırı ifade ediyorlar. Veliza zati üç kısma munhasır olduğu için bu üç kısmından başka zatın bir kısmı olmadığı için kâle musannif dedi İmam makulun fi cevabi mahuve. Ne demek mahuve cevabında? Ey fi cevabi suali bi mahuve. Mahuve ile dedik ya, mahuvenin hususi şart değil. Mahuve, mahuma, mahum, mahiye fark etmez mahune. Mahuvenin mahuve ile yapılan sualın cevabına ya geliyor, öyle değil mi? E, fi cevab mahuve, fi cevabi sual bi mahuve bihasebi şirketil mahdeti. Bak, şirkete mahd hasebiyle mahuve ile bir şeyden sorulduğu zaman geliyor. Şirkete mahd hasebiyle sorulursa gelir. Dikkat ediyorsun değil mi? Ama hasusiyet itibariyle ne olursa, sorulursa gelmez. Şimdi mahdet demek, halis demek. Bir şey ona karışmamış. Bildiniz mi? Şimdi bu hasebi şirketi bu makulun bihasebi şirketil mahdeti. Metne göre makuluna nedir? Mutalak. Ve yahut da o suali bir mahve da bihasebi şirketil mahdeti. Neye mutalak yaparız?
Söyleyeyim.
Yani sual bihasebi şirketil mahdeti. İkisine de ne olabilir? Olabilir. Oldu mu? Tabi ikisi aynı yere varıyor. Makulun bihaseb şirketi. Ne demek bihaseb şirket hasebiyle makuldur? Yani şirket hasebiyle sorulursa makuldur. Anlıyorsun değil mi? Şimdi şerhe göre sual bir mahveye mutalak olur güzel. Ama metne göre sual yok, mecbur makuluna mutalak. Makuluna mutalak olursa ne demek? Manası nasıl gelir? Şirket hasebiyle makuldür. Ne demek şirket hasebiyle makuldür? Yani şirket hasebiyle sorulursa makuldür. Bak aynı yere varıyor. Peki şirket-i mahd, oradaki mahd demek halis demek. Neden ihtiraz etti? Eylel hasusiyeti eyden. Yani hem şirket-i mahd hasebiyle gelir, hem hasusiyet itibariyle gelir ne gibi öyle değil. Sade iki kişiden, üçten sorulursa cevap olur. Birden sorulursa cevap olmaz. Bildiniz mi? Ne demek? Yani kema ennehu yekunu makulen fi cevabi suali bima huve hale şirketi lem yekun makulen fi cevabi halel hususiyeti. Manası budur. Nasıl şirket halinde mahuve sorulursa cevapta gelir. Bu lem yekun iyi değil.
Yani kema ennehu yekunu makulen fi cevabi suali bima huve hale şirketi. Nasıl şirket haletinde ma huve ile sorulursa cevapta geliyor ise la yekunu makulen fi cevabi halel hususiyeti. Hususiyet haletinde ma huve ile sorulduğu zaman makul olmaz. Oldu mu olmadı?
La yekunu yapalım sen.
Ya la yekun daha iyi. Bak. Yani kema ennehu yekunu bak. Kema ennehu yekunu makulen fi cevabi suali bima huve hale şirketi la yekunu makulen fi cevabi halel hususiyeti. La yekun olursa iyi olur. Örnek ne gibi? Bu zatı ki şirket hasebiyle mahve ile sorulduğu zaman geliyor, hususiyet hasebiyle kel hayvan binisbeti ilel insani vel feresi. Şimdi feres, insan feres hasebiyle, insan fereste murad nedir? Ey binisbeti ilel efradil muhtelifetil hakikati. Hakikatleri muhtelif olan efradlara nispeten. E doğru. İnsan hayvanın bir ferdi. Feres bir ferdi. Ama insanın mahiyeti hayvanın natık, feresin mahiyeti hayvanı sahil. Oldu. Tabi burada efradan murad da efrad-ı muhtelif, efradan murad efrad-ı nev'idir, efrad-ı şahsi. İnsan hayvanın bir ferdi yani bir nev'idir. Bak ferdi nev'idir. Feres hayvanın bir ferdi yani bir nev'idir. Yoksa ferdi şahsi Zeyd Amr gibi değil. Hakikaten insan feresten mahve ile sorulursa hayvan gelir. Birinden sorulursa hayvan gelmez mi? Evet gelmez. Bakın ben size söyleyeyim. Niye gelir, niye gelmez? Şimdi iki kişiden sorulduğu zaman el insan vel feres mahuma. Manası nedir? Bunların zatiyelerinden olup müşterek olan şey nedir? O zaman hayvan gelir. Bir sıkıntı yok. Çünkü insan ile feresin arasında tamamı mahiyeti müşterek hayvandır. Başka var mı? Pek birinden sorulursa gelmez. El insan mahuve diye sorulursa gelmez. Niye? Çünkü bir kişiden mahuve ile sorulduğu zaman bunun manası budur. Bunun tamamı mahiyeti nedir? El insan mahuve. İnsanın tamam mahiyeti nedir? E, hayvan desen olmaz. Çünkü insanın tamam mahiyeti hayvan değil. Hayvanın natık ancak gelir. Şimdi o da benim söylediğimi söyler. Bakın. فَاِنَّهُ اِذَا سُئِلَ بِمَا هُمَا عَنْهُمَا. Ma humayla anhuma insan feresen sorulursa kanıl hayvanu cevaben anhuma. Hayvan ikisine ne olur? Niye? لِأَنَّ suala bima huma ani şey'ini. Bak. Ma huma ile sual iki şeyden yapıldığı zaman bunun manası tamamu li tamamil mahiyetil müştereketi beynehuma. İkisinin arasında müşterek mahiyetin tamamından sualdır. E hal hal ve tamamul mahiyetil müştereketi beynehuma. İnsan ile feres arasında mahiyeti müşterekenin tamamı huvel hayvanu fakat sade nedir? Sahil mahiyeti müşterek değil, natık mahiyeti nedir? Müşterek değil.
O zaman feyekunul cevabu huvel hayvane fakat. Cevap ne olur? Cevap sade hayvan olur. Peki iki kişiden sorulursa hayvan gelir demiş, ispat etti geliyor. Tek tek, tek tekten sorulursa gelmez demiştik. Gerçekten ikisinden değil de tek tekinden mahuveyle sorulursa hayvan gelmez mi diyor? Evet. Feiza ufride kullu vahidin minhuma, insan ile feresten her biri tek edilirse fi suali, sualda tek, yani her birinden ayrı ayrı sorulursa lem yesihhel cevabu lem yesihhel hayvan en yaka cevaben an kulli vahidin minhuma. Hayvan her birine cevap olmaz. Niye? Yani suale bima huve an şeyin vahidin. Ma huve ile bir şeyden yapılan sual talebun li tamamil mahiyetil muhtesseti bihi. Tamamı mahiyeti muhtessenin neydir? Talebidir. Ve leysel hayvanu kezalike. E hayvan her birine has olan mahiyetin tamamı değil. Her birine has olan mahiyetin tamamı hayvanı natık. Bel huve cüzün an tamamı mahiyeti kulli vahidi minhuma. Hayvan her birinin mahiyet, tamamı mahiyeti değil ama her birinin mahiyetinin tamamının bir cüzüdür. Her birinin tamamı mahiyetinin bir neydir? O zaman feyekunul cevabu fi suali anil insani vahdehu. Sade insandan sorulduğu zaman cevap hayvan değil de huvel hayvane natik. Hayvan natik gelir. Ve anil feresi vahdehu huvel hayvane sahile. Niye? Likevnihima hayvane natık, hayvane sahil, tamam mahiyeti kulli vahidi minhuma. Her birinin tamam mahiyeti nedir? Hayvanı natıktır birinin, insanın, diğerinin de hayvanı sahildir, o da ferestir. Şimdi bu söylediğimiz neydi? Cinsin beyanıydı. Şimdi cinsin tarifini yapıyor. Tarif kolay. Şimdi okur geçeriz. Hani bir dese şimdi kadar diyor ve huve eyzalikel makul el cinsu. O makul nedir? Yani el makulu fi cevabi ma huve bihasab şirketi fakat o nedir?
Cins.
Peki niye cinsi nev'a fasla ne eti? Tam zat niye arada takdim eti? O zatidir. Niye cinsi nev fasla takdim eti? Diyor kaddeme ala nev'i yani cüzün nev'i. Nev'un neydir?
Cüzüdür.
E vel cüzü mukaddemun alel kulli. Cüz kulle nedir?
Mukaddemdir.
Mesela hayvan ne olan insanın bir cüzüdür. Nev hayvanun natikun. Hayvan hayvan natikun bir neydir? Cüzüdür. Onun için ne iti? Cinsi nev'e takdim etti çünkü cüz kulun önündedir. Oldu mu olmadı? Ha.
Fasıl niye takdim etti? E, fasıl gelir cinsi temiz etmek için. Fasıl cins için gelir. Bu yönüyle cinsin faslı takdimi nedir? Daha uygun. Ve yursemu eyl cinsu. Cins ne yapılır? E biraz önce söylediğimiz nedir? O bir beyan değil, bir açıklama değil. Cins tarifini gelir. Ve yursemul cinsu. Bi enne kulliyun maqulun ala kesirine. Bak doğru. Hayvan kulli değil midir? Kulli. Maqulun ala kesirine insan, feres, bagale şamil geliyor mu? Geliyor. Muhtelife bil hakaki, hakikatleri farklı mı? Farklı. Fi cevabı mahu mahu cevabından gelir. Gelir. İşte cinsin tarifi budur. Peki hani tarifte cins olur, fasıl olur. Cins bir tane olur, fasıl bazen bir, bazen iki, bazen üç. Hele bakalım bu tarifin neyi cins, neyi fasıl. Diyor kavlu kulliyun cinsun, bu nedir?
Cinstir.
Neyin cinsidir? Muarrefin. Neyin tarifi yapılıyorsa, yapılıyorsa onun cinsi. El insanu hayvanun natıkun. Hayvan cinsi neyin cinsidir? İnsanın cinsidir. Peki burada kulliyun cinsi neyin cinsidir? Muarref nedir? Lil cinsi. Bak cinsin cinsidir. Çünkü bizim buradaki muarref nedir?
Cins.
Cins. Tamam. Bu tarifin cinsini öğrendik nedir? Kulliyun. E, cinsin görevi biliyorsun. Muarrefin efradları da alıyor, ağyarları da. Diyor bu da şamil sairil kulliyatı. Sair demek cemi. Bütün kulliyatlara şamil gelir. Hase de şamil gelir. Aradul amma da şamil gelir. Ne fasla da ne? Tamam. Cins gelir. Sıkıntı yok. Ve kavluhu mekulun innema zükre liyeteallaka bihi kavlu ala kesirine. Tarife bakın. Ala kesirine car-ı mecrur değil mi?
Evet.
Car-ı mecrur bir mutallak gerekli değil mi? O makulun gelmiş ala kesirine mutaallak olsun diye gelmiş. Yoksa fasıl değil. Peki ve kavlu ala kesirine bu niye gelmiş? Bu fasıl mı? Yok. Bu da innema zükre liyusefe bi kavli muhtelifine bil hakaiki. Muhtelifine bil hakaikle ne olsun? Fasıl olsun. Ve şey mevsuf olsun, onun sıfatı olsun. Peki muhtelifine bil hakaikin için geldi. Aha bu fasıldır. Ve bi kavli muhtelifine bil hakaiki harecen nev'u. Nev çıktı. Ha demek bu fasıldır. Doğru. Nev'un efradları Zeyd, Amr, Bekir hakikatleri muhtelif mi?
Değil.
Yok.
Hayvan.
Hepsinin hakikati birdir. Hayvan artık. Ve hassetu nev'un hassesi de çıktı. İnsan hassesi ne gibi? Dahak. Dahakın efradı nedir? Zeyd, Amr, Bekir. Muhtelifi bil hakaik mi? Yok. Vel feslul karibu. Nev'un fesli karibi de ne oldu? Şimdi natık insan en karib fesli nedir?
Artık.
Natık kullidir. Makul kesir, muhtelif bil hakaik değildir. Natıkın o kesir efradları Zeyd, Amr, Bekir hepsi muhtelife bil hakikat değil, muttahide bil hakikattirler. Hepsinin hakikati nedir? Hayvanun natikun.
Peki, muhtelif bil hakaikin faydasını öğrendik. Ve bi kavli fi cevabi ma huve, tarifin son kaydı. Bak muhtelifin bil hakaiki bir fasıldır. Fi cevabi ma huve de ikinci fasıl. Ve bi kavli fi cevabi ma huve harecel faslul ba'idu. Fasl-ı ba'id ne oldu? Çıktı. Fasl-ı ba'id ne gibi? Hassas. Şimdi hassasın efradları. Hassas. İnsan hassas bir şey hissediyor. Feres hassastır. Bagal hassastır. Efradları bunlar değil mi? E muhtelifi bil hakaik değiller mi? Abdullah muhtelifi bil hakaik değiller mi? Anlayın. Hakikatleri ayrı ayrı değil mi? Ayrı. Bak muhtelifi bil hakaikla fesl-i ba'id çıkmadı. Onda efradları muhtelifi bil hakaiktir. Vel aradul ammu. Vel aradul aradul am da çıktı. Ha dur. Fi cevabi mahve deyince e, fesl-i ba'id mahve cevabına gelmez. Eyyü şeyin huve fi zati cevabında gelir. Bak o çıktı. Vel aradul ammu. Aradul am da çıktı. Ne çıktı? Diyelim insanın aradul amı nedir? Maşi. İnsanın aradul amı nedir? Maşi. Maşinin efradı nedir? İnsandır, ferestir, begaldir. Hakikaten muhtelif değil mi? Muhtelif. Ama mahve cevabında gelir, maşi mahve cevabında gelmez. Ve hassetul cinsi, bu da çıktı. Bak biraz önce nev'un hassesi çıktı. Muhtelif bil hakaikle hassın hassesi çıktı. Şey nev'un hassesi çıktı. Fi cevabi mahve ile cinsin hassesi çıktı. Ve hassetul cinsi. Oldu mu olmadı? Hassetul cins. Anlıyorsun değil mi? Hassetul cins o da ne gibi? Maşi. Bak maşi insan için aradul am. İnsan için nedir? Çünkü insanda da olur, fereste de, bağılda da olur. Ama hayvan için maşi hassedir. Hayvanın gayrisinde. Hayvan olmayan bir şeyde meş var mı? E bu cinsin hassesi nedir? Hassas. Şimdi maşi. Efradları insan, feres, bağıl. Muhtelif bir hakayıktır. Yalnız mahve cevabında gelmez. Ya eyyüşin huve fi aradi cevabında gelir. Bunu öğrendik mi? Bak. Muhtelifin bil hakaiki. Birinci fasıl. Fi cevabi mahve ikinci fasıl. Muhtelifin bil hakaikla ne çıktı? Nev, nevun hasesi faslı garip çıktı. Fi cevabı mahve ile faslı ba'id aradul am hassetul cins çıktı. Bir tarifte bir cinsten fazla cins olmaz ama bir fasıldan fazla fasıl olabilir.
Şimdi cinsin üç kısım olduğunu söylüyor. وَعْلَمْ اَنَّ الْcinse imma alin. Alidir. Ondan daha yukarı cins yok. Bu hangisidir? وَهُوَ الَّذِي تَحْتَهُ cinsun. Altında cins var. وَلَيْسَ فَوْقَهُ cinsun. Yukarısında ne yok? Kel cevheri ne gibi? Cevherin altında cins var, cisimdir. Yukarısında yok. En cinsi ali odur. Cevher cinsi alidir. Alel kavli bi cinsiyetihi. Alel kavli bi cinsiyetihi. Anlıyorsun değil mi? Hani bir kavle göre cevher cinstir. O kavle göre cinsi alidir. Ama bazıları diyorlar cevher ne değil? Cins değil. Artık o kavle göre cinsi ali ne olur? Cisim olur. Cevher olmaz. Ve imam mutevessitun cins nedir? Ve huvellezî fevkahu ve tahtehu cinsun. Yukarısında da cins var, aşağısında da var. Kel cismin nami. Yukarısında cins var, nedir? Cisimdir. Mutlak cisim. Aşağısında cisim var, hayvandır. Bak yukarısında, aşağısında da ne var? Cins var. O zaman bu ne olur? Cinsi mutevessit olur. Birden cismi mutlak gibi eğer cevher cins dersek, yukarısında cins var, cevher. Aşağısında cins var, nedir? Cismi nami. Ve imma safilun. En aşağıdaki nedir? Cins.
Cinstir.
Bak, ali aşağısında var, yukarısında yok. Mütevessit yukarısında aşağısında da var. Safil ve huvellezî fevkahu cinsun ve leyse tahtehu cinsun. Yukarısında cins var, aşağısında cins. Kel hayvani ne gibi? Yukarısında cins var nedir?
Cismin abi.
Aşağısında cins yok. Ya nasıl cins yok? İnsan var, feres var, begal var. Diyor li'ennellezi, çünkü li'ennehu müdür?
Yerine.
He, çünkü doğru. لِأَنَّ الَّذِي تَحْتَهُ اَنْوَاعٌ لَا اِجْنَاسٌ. İnsanın altında olan feres, begal onlar envadır, cins değiller. O zaman hayvanın yukarısında cins var ki cismi namidir. Aşağısında cisim, şey cins yok. Olan envadır. Cinsi ali öğrendik. Yukarısında yok, aşağısında var. Mütevessit öğrendik, yukarısında aşağısında da var. Safil öğrendik, yukarısında var, aşağısında yok. Alin tam tersi. Bir daha ve imma mufredun, cismi nedir? Cinsi mufred. Cinsi mufred hangisidir? Ve huvellezî leyse fevkahu cinsun ve leyse tahtehu cinsun. Kendisi cins. Ama yukarısında bir cins yok. Aşağısında da bir ne yok. Bunun örneği ne gibi? Kalu ve lem yuced lehum misalun. Mantıklar demişler buna ne yok? Öyle bir cins yok. İsmen var, vücuden yok. Bazılar diyorlar şimdi ukul aşere var. Bu felsefecilere göre ne var? Ukul aşere. Bir de akle aşır var. Akle ne? Aşır.
Felsefecilere göre öyle bir şeyler de var. Akle aşir cinstir. Yukarısında cins var mı? Yok. Yukarısında cins yok. Peki aşağısında ne var? Ukul-u aşere. Ukul-u aşere cins diyenler var. Enva diyenler var. Cins diyenlere göre bak akle aşirden aşağı cins var. Nedir ukul-u aşere? Ama enva diyenlere göre bak akle aşirin yukarısında cins var mı? Yok. Aşağısında? Çünkü aşağısında ukul aşere var. Ukul aşere de alel kavli bi bi kevn ukul aşereti enva'an. Bak cinsi ali diye bir cinsi kabul etmiyoruz. Okul aşere diye bir şey kabul etmiyoruz. Bu felsefecilerdir. Haşa Allah inkar edenler böyle bir takım hayaller yaparlar. Ama onların hayalına göre akla aşırın cins olduğunu kabul edersek, okul aşerin de enva olduğunu kabul edersek, bak akla aşır bir cinstir. Yukarısında cins yok, aşağısında enva var, cins yok. Buna ne denilir? Cinsi müfred denilir. Bak zati cins var, ne var, fasıl var. Cinsin beyanını yaptık, tarifini yaptık. Ali, mütevessıt, safil, müfred olmak üzere dört kısım olduğunu ne ettik? Öğrendik. Yarın zatinin ikinci kısmı neye geçiyoruz? Nev'e geçiyoruz. Yeter mi? Nefakumullahu nef'an mubina.